Vellezî râeytehu fi't-takbi, tukup da okunuyor. Yani o kuyuda gördüğün ateşte yanan insanlar, böyle ateşin hararetiyle kuyunun ağzına doğru gelip çıkacak gibi olup tekrar kuyunun içine dönenler, kadın erkek kimlerdir? Çıplak kimseler. Fehumuz zünat. Onlar zinakar insanlardır. Aziz kardeşlerim, zina edenler. Şimdi yalnız tabii bu hadis-i şerifi biz müminlere okuyoruz. Yani şimdi bizi dinleyen müminlere okuyoruz. Ne demek istiyorum? Yani adam diyor ki efendim ben diyor zina serbest olsun, ben zina etmeliyim. Ben din size, iffetsize demiyorum ki. Din size zaten zina helaldir, haramdır diye bir mevzu yok. Bugün günümüzde bu tartışılıyor işte. Efendim niye zina niye olmasın? Efendim diğer o efendim ahlaksız işler ismini, ifadesini bile söylemek edebimize, hayamıza uymayan o efendim ahlaksızca işler niye olmasın diye bunu toplumun karşısında savunan, haykıran bir takım şeyler var. Yani uğurlar var yani. Korona onların yanında bir şey değil yani. Korona onların yanında bir şey değil. Korona senin dünyanı kaybettirir. Bunların ne dünyası var ne ahireti var. Çirkef insanlar, alçak insanlar, kahpe insanlar. Bir de efendim işte hocamız kalktı, zinanın ve o ahlaksız işin haram olduğunu söyleyince bunlar alındı. Siz niye alınıyorsunuz ya? Onu Müslümanlara söylüyor. Size demiyor ki. Size demiyor ki domuz eti yemekle övünen kimseler, efendim affedersiniz domuzca yaşamayı savunanlar, efendim maymun gibi yaşamayı savunanlar, size anlatılmadı ki, insanca yaşayanlara bu söylendi. Müslümanca yaşayanlara bu söylendi. Ha ama onlar diyor ki siz de bizim gibi olacaksınız. Aziz kardeşlerim, olmayacağız. Kimsenin de onlar gibi olmasına müsaade etmememiz lazım. Bizim olmamamız önemlidir ama yeterli değildir. Bak adamlar gece gündüz çalışıyor, kadınlar gece gündüz çalışıyor. Neye? Veddu lev tekfurune kema keferu. Kendileri nasıl kafir, pislik, müptezel, alçak insan ise sizin de öyle olmanızı istiyor. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. Müminlerin arasında fuhşun, hayasızlığın, iffetsizliğin, ahlaksızlığın, zinanın, efendim gayrimeşru işlerin yayılmasını sevenler var.
Estağfirullah. Vallahu yuridu en yetûbe aleykum ve yuridu'llezîne yettebi'ûne şehvâti en temîlû meylen azîmâ. Allah sizin kendisine, dinine, kitabına, peygamberine, ahlaka, iffete, namusa, hayaya dönmenizi istiyor Allah. Ama şehvetlerinin esiri ve zebunu olan o alçaklar, o kahpeler ise sizin ahlaktan, iffetten, ar, namus, nikahtan kayıp, sapıp gitmenizi, kendileri gibi olmanızı istiyor. İşte kavşakta insan karar vermeli. Biz kararımızı verdik. Asla o alçaklardan, o kahpelerden olmayacağız. Onlarla aynı yapı içerisinde, onlarla aynı çizgi içerisinde, onlarla aynı safta, onlarla aynı teşkilatta, onlarla aynı kafada, onlarla aynı efendim ortamda olmayacağız. Onlar domuzlarıyla, maymunlarıyla, domuzluklarıyla, maymunluklarıyla baş başa kalsınlar. Biz Müslümanlara konuşuyoruz. Lakin dediğim gibi bizi de rahat bırakmıyorlar. Kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Bel mekru leyli ve nehari te'murunena en nekfura billah. Gece gündüz Allah'a küfretmeyi, kafir olmayı, gavur olmayı, ahlaksız, iffetsiz, edepsiz olmayı emrediyorlar, istiyorlar ve bunun için çalışıyorlar. Ey Müslümanlar, ellezine amenu yukatilune fi sebilillah vellezine keferu yukatilune fi sebilit tağut. Müminler Allah yolunda savaşırlar. Kafirler de kendi şeytanlarının yolunda savaşırlar. Yani kafir kafirliğini yapıyor. Sen de müminliğini yapmalısın, yapıyorsun, daha da fazla yap. Bu hadiseler, bu yaşanılanlar, bu duyduklarınız sizi dininize daha büyük bir hırsla, hevesle, heyecanla dinimize, ahlakımıza, aslımıza, özümüze, iffetimize, namusumuza döndürmelidir. Yani hayırlara vesile olmalıdır. Fekatilu evliya şeytan. Şeytanın dostlarıyla, bu şeytanlarla, bu ahlaksızlarla bütün gücünüzle mukatele edin, mücadele edin. İnne keyde şeytani kâne zayıfa. Şeytanın hilesi zayıftır Allah-u Teala buyuruyor. Evet.
Efendim İlim ve Yardımlaşma Derneği. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.